Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı mutfağından soğanlı yumurta hazırlıyoruz birlikte. Ben şimdi en başından itibaren sizler için de video hazırladım. Buyurun hep birlikte nasıl yapmışım izleyelim. Soğanlı yumurtamızın yapımına öncelikle bir adet kuru soğanımızı soyarak başlıyorum. Beyaz soğan da kullanabilirsiniz ama kırmızı soğan ile hem görselliği daha güzel oluyor hem de lezzeti bir tık daha farklı oluyor. Kırmızı soğanla denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Soğanımın kabuğunu soydum. Şimdi ince halkalar halinde doğrayacağım. Mümkün olduğunca ince halkalar çıkarmaya gayret etmelisiniz ki soğanınız daha güzel karamelize olsun. Şu şekilde. Doğrama tahtasında yapamıyorsanız elinizle de yapabilirsiniz şu şekilde ince ince. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. Soğanlı yumurtamızın yapımı için öncelikle tavamızın içerisine şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı alıyoruz. Ve şöyle birazcık da zeytinyağı ekliyorum. Ve yağımızın üzerine halka halka doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Ve soğanlarımız iyice karamelize oluncaya kadar yağımızda kısık ateşte pişireceğiz. Çok harlı ateşte yaparsanız eğer soğanlarınız yanar, karamelize olmaz. Kısık ateşte olursa çok daha güzel sonuç alırsınız. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı yeni bahar ve bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Soğanımızın daha güzel karamelize olmasını sağlayacaklar.
Soğanlarımızı yakmadan karamelize etmemiz gerekiyor bu tarifte. Soğanlarınız eğer yanarsa çok fazla lezzetini alamazsınız. Soğanların karamelize olması çok çok önemli bir detay. Kısık ateşte yavaş yavaş soğanlar iyice kendini bırakıp böyle kızarana kadar pişirmemiz gerekiyor. Bu aşamada artık yumurtalarımızı ilave edebiliriz. Şu şekilde yumurtaları ekleyeceğim yerleri açıyorum yuva şeklinde. Ve yumurtalarımızı içerisine şu şekilde bırakıyorum. Bu aşamada isterseniz yumurtalarınızı patlatabilirsiniz de ama biz bu şekilde seviyoruz. Biraz üzerine şöyle pul biber ekliyorum. Damak tadınıza göre baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Biraz da şöyle karabiber serpiştiriyorum. Son olarak üzerine şöyle susamlar gezdiriyorum. Damak zevkinize göre çörek otu da ilave edebilirsiniz ama susam gerçekten çok çok yakışıyor. Altını kısacağız ateşin ve bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde yumurtalarınızın istediği kıvama gelene kadar pişirmeye bırakacağız. Soğanlı yumurtamız servise hazır. Damak tadınıza göre yumurtaların pişkinliğini ayarlayabilirsiniz. Bizimkiler bu şekilde seviyor ve ben artık ateşten aldım. Ee, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğen tuşuna basarak yorumlarla da destek olursanız çok sevinirim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.